Aa, yoga yapıyorlar lan bunlar galiba. Bir dakika. <clears throat> Benim de moda girmem lazım. Aa, aa, oh, çakralarım açıldı ya Rabbim. Aa, aa, biz de Anadolu çocuğuyuz oğlum. Biz de Anadolu çocuğuyuz. Biz de Anadolu çocuğuyuz. Böyle olsun istemezdim dostum. Seninle bir çift laf etmek istiyorum öncelikle bir saniye. Ben seni sevmek istedim. Ben seni sevmek istedim ve aramızda bir sevgi dili oluşması için elimden geleni yaptım. Sense bana makasla saldırdın, parmaklarımı kestin, beni bağladın, beni kovaladın. Hala sana karşı içimde bir sevgi kırıntısı var. İçinde iyi niyet saklı bir yer olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama bu şekilde olmaz. Lütfen kendini toparla artık. Bu hal ne ya şu? Aynada kendine bakar mısın lütfen? Teşekkürler. Kanıtların doğru şekilde yönlendirilmesi durumunda mağdur olacağımız kesin. Walrider projesi tehlikeli bir girişim olarak kalmaya devam ediyor. Eğer proje sürerse daha fazla can kaybı yaşanacağı kesindir. Elbette ailelerime devleti sabrı gün geçtikçe azalıyor. Yasal işlemlerin geciktirilme ihtimali yok denecek kadar azaltıyorum. Morfojenik motor terapisi çalışma modeli hastalar arasında şirketi adı. <gasps> Fakat fiziksel ve kimyasal zorlamanın bileşimi kesin olarak kontrolün elinde bulundurması kâr marjını devamlı sağlamaya yeterince etkili. Saygılarımla Ellen Gret Marco Fatih Tartık Departman. Teşekkürler. Ee, beyefendi, adam ölmüş gibi ama ben sakince gidiyorum. İyi yıkamalar size. Ee, hamama giren terler demek suretiyle buradan uzaklaşıyorum. Hoşça kalın. Hocam bunu tam yıkamamışsınız. Beyefendi, bu adamın kese zamanı gelmiş. Alo, biraz da bununla ilgilenin. Kimmiş temiz bebek? Kimmiş temiz bebek? Sensin. Evet evet aynen doğru. Evet evet doğru aynen. O neymiş? Abicim bak, sen ne zamandır duşa girmediğin için çok gerginsin. Sen sen ne zamandır duşa girmediğin için çok gerginsin. Bildiğim çok iyi bir hamam var. Beyefendi, bir tane adam beni kovalıyor ve peşimi bırakmıyor. Allah aşkına lütfen biraz da onu keseler. Yani çok konuşamıyorum şu an onu. Ne olur onu keseleyin ve ferahlatın, yumuşatın, cildini yumuşatın. Çok gergin. Ne olur yardım et. Öldü bu, öldü. O kadar temiz ki öldü. Biraz benim derdimi çözmeye çalış. Bu ne bencillik ya. Parmağım yok. Allah Allah. <laughs> Ananı avradın, o ne? O ne? Neydi bu? Geçti mi? Sevgi dolu yayınımıza, oyunumuza hoş geldin. Abi. Canım dediklerim beni bıçakladı. Şimdi bana burası güven verdi. Bana burası güven verdi. Romantik bir ortam. E, mum ışıklarıyla süslenmiş. Nereye gitmemi de gösteriyor. Kırmızı, gül rengi özellikle. Ben buraya çok güvendim. Bu yüzden aynen gayet safe place. Yani bu yüzden benim buraya gitmem lazım. Ee, gideceğiz. İnşallah gideceğiz oraya. Elimizden geleni yapacağız. Ee, kaçarız ya, sorun yok. Hallettik, tamam. Orada mısın lan? Abi koşarak geliyor şerefsiz ya. Dur. Nerede benim şöminem? Tamam. Tamam. Oğlum ben bir şömine ateşiyim. Beni bulabileceğini hiç sanmıyorum burada. Biri var mı la orada? Ey. Var bak işte Allah. Gel gel. Gel ısın. Ateşimde ısıtayım seni, gel. Ben onların halinden anlamaya çalışıyorum. Asıl onlar benim halimden anlamıyor ki. Bak ben yayına dedim ki önemli olan iç güzelliği. Yayının açıklamasına dedim ki onlar da insan ama sadece hastalar. Ama şu saldırgan tavırları beni çok üzüyor. Gerçekten beni çok üzüyor ya. Şansa bak. Gelme lan. Dur kapısı. Lan kapıyı mı kırdım burada şerefsiz? Gelmiyorsun değil mi? Oğlum üç sigorta buldum ben zaten. Tamam. Sensin lan motherfucker. Şerefsiz dur. Dur Allah için dur ne olur. Hayır. Hayır ya. Hayır.
Who's there?
Anan burada. Anan. Bu izler.
Gel. Oğlum ben kapının içinden nasıl geçtim? Aa, kapının içinden geçtim lan. Aa, o da kapının içinden geçti. Ne oluyor lan şu an? Alo. Abi bu... Oğlum durun, konuşmayın lan. Abi bak bir de tam karşımda. Allah belanızı versin sizin. Ne oldu lan? Allah aşkına konuşalım. Kurtar beni. Kurtar bana, çıkış yolunu göster. Beni eve döndür. İki parmağımı kaybettim. Allah kahretmesin ya. Hocam şimdi arka tarafta çıplak adamlar var. Ellerinde satır var. Beni kovalıyorlar. Biraz korktum. Şimdi benim kameram vardı, o buraya düştü. Kameram var benim. Benim kamerayı gördün mü acaba? Şapel. Allah'ım çok ferah bir yer. Kapat kapıyı, kapat. Kapat, otur şurada. Gel bir otur. Huzurlu yer dedim. Huzurlu, senin Allah belanı versin. Huzurlu yer dedim ya. Kaçacak bir şey de kalmadı ya, şükürler olsun. Ağzım cümlem bitmedi daha. Cümlem bitmedi daha. Daha cümlem bitmedi. <laughs> Hakkıcım eyvallah. Ananı. Evet, abone olmayanların sonu gördüğünüz gibi. Peder, peder, peder. Ya senin Allah belanı versin. Allah'ım ya Rabbim. Sen kapı kilitli, kapı bana kapıyı... Ben niye senin, ben de, ge, geri zekalı mıyım ben? Niye bunun peşinden gidiyorum ya? Allah, peder! Peder bak ben burada yatayım. Çıkış yolunu söyle bana, çıkayım. Allah belanı vermesin ya. Peder beni nerelere sürükledin, Allah belanı versin peder. Peder, peder. Aa. Ya peder senin Allah'ım bak beni davet edip edip duruyorsun. Gel bana, gel bana, gel bana. Kapıyı niye kapatıyorsun İt? Nasıl pedersin sen ya? Ver şu anahtarı. Üçüncü kat. Ya ben saatlerdir Peder Martin'i arıyorum. Şimdi de üçüncü kattaki Peder Martin'i mi bulayım? Gel kapat şunu. Allah'ım ya Rabbim. Peder sen misin? Bakayım.
Neredesin? Değil misin? Sen peder değilsin. Nerede görsem tanırım. Peder? Peder? Sen de değilsin. Allah Allah. Peder nerede ya? Ben yakabilir miyim lan seni?
My resurrection.
Hocam.
Together we will be free.
Peder. Ağzıma sıçtın peder.
You are no longer in any danger.
Peder üç saattir senin peşindeyim peder.
I fixed the elevator.
Hayal selam. Hayal selam. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyada ateşe attın. Peder, üç saat seni aradım. Ağzına yüzüne tükürdüm. Tam üç saat seni aradım peder. Yok oraya gel. Yok buraya gel. Yok şuraya gel. Peder. Olacağı bu muydu peder? <laughs> Nereye saklanayım? Nereye de saklanayım? Ne yapacağız şu an? Geliyor mu? Arkamda mı? Nereye kaçacağız oğlum şu an? Kaçacak yer de yok. Oyunun başına mı döneceğiz? İmdat.
Little pig, little pig, no more escape.
İyi değilim. İki parmağım kesik. Bir ayağım kırıldı. Bir de içime bir şey girdi. Hiç iyi değilim. Anam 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 anam. Yeter yeter. Oo, hadi oğlum ya. Anam anam. Yabancı değil. Aa. Allah belanızı versin. Döşe bana. Vur. Abi. Yunus hoş geldin. Gözleri aşka gülen, taze söğüt dalısın. Gözleri aşka gülen, <laughs> taze söğüt dalısın. Ne yapıyorsun oğlum? Oyun mu oynuyor? Dey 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 dey. Dey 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 dey. Dey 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 dey. <laughs> Bu ne oğlum? Dey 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 dey. Şşş. Ne yapıyorsun? Neyse seninle ilgilenemeyeceğim daha fazla. Dey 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 dey. Hadi.
Kalbime dolmalı sen. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri emre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.